Hazar Gölü, görsel zenginliği ve doğal güzellikleriyle yaz aylarında tatilcilerin ilgisini çekmeye devam ediyor. Diyarbakır başta olmak üzere Malatya, Bingöl ve Tunceli gibi illerden gelen tatilciler, göl çevresindeki tatil köyleri ve kamp alanlarında huzurlu bir tatil fırsatı buluyor. Özellikle yazın sıcak günlerinde sakin bir ortamda dinlenmek isteyenler için Hazar Gölü ideal bir kaçamak noktası haline geliyor. Göl çevresindeki tesisler doğanın huzurunu modern konforla birleştirerek tatilcilere rahat bir konaklama imkanı sunuyor. Hazar Gölü sadece dinlenmek isteyenler için değil, su sporları ve açık hava aktiviteleriyle de dikkat çekiyor. Jet ski, deniz bisikleti ve tekne turları gibi aktiviteler macera arayan tatilciler için büyük bir cazibe oluşturuyor. Göl üzerinde yapılan bu su sporları hem adrenali yüksek anlar yaşatırken hem de tatilcilere gölün eşsiz manzarasını keşfetme fırsatı sunuyor. Tekne turları ise gölün sakin sularında gezinirken ziyaretçilere gölün iki adasını ve çevresindeki gizli köyleri keşfetme imkanı sağlıyor. Hafta sonları özellikle oldukça yoğun olduklarını aktaran işletme sahibi Mehmet Bahçeci, Sivrice'nin doğal güzelliğiyle bu ilgiyi hak ettiğini ifade etti.
Yaz sezonu bizim için beklentinin çok üstünde. Biraz bu rüzgarlar ve hava ısınması ve iklim değişikliğinin biraz verdiği etkiler var tabii ama yani buna rağmen beklentimizin çok çok üstünde bir katılım var. Evlerimiz olsun, çadırlarımız olsun şu an doluluk oranı çok yüksek. Piknik alanı zaten sizin de gördüğünüz gibi çok büyük bir katılım var. Bölgemiz büyük bir teveccüh gösteriyor. Yani Hazar Gölü de bunu fazlasıyla hak ediyor. Onu söyleyebilirim. Hazar Gölü'nün kıyısında çok fazla işletmenin var olduğu ve hepsinin şu an çok yoğun bir talep içerisinde olduğunu söyleyebilirim.
22 adet ev ve otel çadırlarla konaklamak isteyen misafirlere hizmet verdiklerini dile getiren Bahçeci, su sporlarının da en çok rağbet gören etkinlikleri arasında yer aldığını kaydetti.
Şu an 22 tane evlerimiz 1+1 ve 2+1 şeklinde. 1+1'lerde 4, 2+1'lerde 6 kişi kalabiliyor. Çadırlarımız 3 kişilik kıl çadır dediğimiz otağı şeklinde. Misafirlerimiz buraya gelen herkes çok memnun. Su sporlarında deniz bisikleti dediğimiz yine jet ski, bununla beraber ada turları yapıyoruz teknelerle. Su sporlarına çok büyük bir rağbet var. Yani çok olumlu diyebilirim bu konuda da.
İl dışından gelen misafirler de Sivrice Gölü'nü oldukça beğendiklerini ve tanıtımı noktasında daha fazla çalışma yapılması gerektiğini kaydettiler.
Ben burada görevliyim. Burada çalışıyorum. O yüzden buraya da yazları işte fırsat buldukça gelip tatilimizi geçiriyoruz. Hafta sonlarımızı böyle mutlu değerlendirmeye çalışıyoruz. Güzel yani, beğeniyoruz. Daha da güzel olabilir. Yani daha da geliştirilebilir. Yani ben Malatyalıyım. Böyle bir yer Malatya'da olsa belki Malatyalılar daha da modernize yapabilirler diye düşünüyorum.
Yani şu an öyle güzel manzarası saat, bir de pazar günü tam tatil yeri. Herkesi bekleriz buraya. 10 gözlü köprümüz var bizim. Ama işte keşke buraya gibi bir de Diyarbakır'da olsaydı. Tabii isterdik biz de ama yok.
Çok güzel, çok güzel. Biz Diyarbakır'da deniz olmadığı için maksat en yakın deniz olarak burası var. Yani çok hoşumuza gitti, çok da güzel. Biraz ferahlama şansımız oldu. Pazar günü mesela Diyarbakır'a gidecek bir yer yok, deniz falan olmadığı için mecbur bize buraya geldik ama çok beğendik, çok güzel.
Ya normalde zaten biliyorduk burayı. Yani önceden de geliyorduk buralara. Yani onun dışında Diyarbakır'da Eğil'de falan var. Oranın suyu biraz daha boğucu olduğu için burayı daha çok tercih ediyoruz.
Evet, daha önce geldik. Her sene geliyoruz yazın. Güzel buluyoruz burası. Gayet güzel. Genelde çoğu zaman arkadaşlarla geliyoruz. Günümüz güzel geçiyor. Biraz daha sıcak olsa tabii daha iyi olurdu suyu. Biraz soğuk olduğu için şey oluyor yani, sıkıntı oluyor.